Öğrencilerin sınavda stresten kaynaklı başarısız olduklarına çok şahit olmuşuzdur. İnsanlar olumsuz düşündüğü için mi başarısız oluyorlar? Olumsuz düşünceler bizi strese mi yönlendiriyor?
İnsanlar sürekli olumsuzlukta beyinlerini tuttuklarında tabii ki olumsuzluğu çekecekler. Yani ne düşünürseniz siz osunuz. Sürekli yapamam, başaramam, ben beceriksizim, bu sınavda da geçemeyeceğim dediği sürece bu kelimelerin enerjilerini kişi yayacak ve dolayısıyla bunlar gerçekleşecek. Gelin bunları şöyle değiştirelim basit yöntemle. Bakın bunları bilinçaltından kökten değiştirmek lazım ama en azından günlük hayatta nasıl yapacaksınız pratik bir takım yöntemler söyleyeyim. E, aklınıza olumsuz bir şey geldi. Ben şimdi bu sınavı başaramayacağım dediniz, olumsuz. Ve fark ettiniz, eyvah bu cümleyi söyledim, şimdi ne yapacağım? Şunu yapabilirsiniz basit olarak. Gözünüzü kapatırsınız, derin bir nefes alırsınız ve sanki bu cümleyi aklınızdan böyle yazmışsınız gibi canlandırırsınız ve bunun üzerine çarpı çizersiniz. İptal dersiniz, bu düşünce bana ait değil. Akabinde de pozitif düşünceyi söylersiniz. Yani ben bu sınavda başarılı olmayı hak ediyorum, başarıyı seçiyorum ve ben başarılıyım. Kolaylıkla yaparım, bütün soruları hatırlarım gibi gibi bir sürü olumlu cümleleri arka arkaya sıraladığınızda bu sizi günlük hayatınızda e, olumsuzluklardan kurtaracaktır.